Selamlar. Bildiğiniz üzere ehli sünnet İslam'ın şartını beş olarak belirlemiştir. E, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek ve kelime-i şehadet getirmek. Ve bu belirlenmiş olan beş şart da Kur'an'a dayanmıyor, bir hadise dayanıyor. Yine ehli sünnet imanın şartını da altı olarak belirlemiştir. İmanın şartında da Kur'an'a uymayan kimi belirlenimlerde bulunmuş. Örneğin şerrin Allah'tan olduğuna iman etmek ehli sünnetin aslında Kur'an'a uymayan bir belirlenimidir. Kur'an birçok yerde Allah'a ve ahiret gününe iman edip salih amel işlemekten söz eder. Mesela sadece Bakara suresinde bile yirmi beş, altmış iki, seksen iki ve iki yüz yetmiş yedi nolu ayetlerde salih amel vurgusu söz konusudur. Bakara altmış iki nolu ayette Allah'a ve ahiret gününe iman edip salih amel işleyenlerin mükafatlandırılacağı bildirilir. Ve Kur'an'ın birçok yerinde salih amele vurgu vardır. Ki dinin de zaten e, temel amaçlarından biri yeryüzünün imar edilmesidir. Yani salih ameldir. Bir insan eğer salih amel işlemiyorsa onun iman edip etmemesinin bir anlamı yoktur. Kur'an anlayışı çerçevesinde olaya baktığımızda bir insanın değerli olabilmesi için kesinlikle salih amel sahibi olması şarttır. Salih amel sahibi olmayan bir kişi kalbinde istediği kadar Allah'a inansın ve diliyle bunu ikrar etsin, iman sahibi kabul edilemez. Çünkü en temel görevi olan yeryüzünü imar etme sorumluluğunu zaten bir kenara atmıştır. Peki geleneksel dini düşünce neden salih ameli listenin en alt sıralarına atmıştır? Mesela ehli sünnete göre imandan sonra en önemli e, İslami ilke namaz kılmaktır. Mesela adalettir denmiyor. İbadet ritüeli ön plana çıkarılıyor. Bu aslında diğer geleneksel dinlerde de böyledir ki bütün dinler zaten peygamberlerin vefatından sonra e, din adamları, devlet adamları ve para adamlarının elinde kitleleri kullanmak için bir araca dönüştürülürler e, ve ibadet ritüelleri ön plana çıkarılır, eylemler arka plana itilir. Hinduizm'de de bu böyledir, Yahudilikte de böyledir, Hristiyanlıkta da böyledir. Salih amel hayattan çekilir, onun yerine bazı ibadet ritüelleri ön plana çıkarılır. Yani ibadet et, zikrini yap, gerisini bir kenara bırak, gerisi artık seni ilgilendirmez. Oysa vahyin temel ilkelerinden biri salih ameldir. Ve ne yazık ki salih amel ehli sünnet yaklaşımında listenin alt sıralarına itilmiştir. Ve biz şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Salih amel sahibi olmayan bir insan, e, zulmeden bir insan ne yaparsa yapsın iman sahibi kabul edilemez. Çünkü iman etmek her şeyden önce bir isim değil, bir sıfattır. Ve iman etmek Allah'ın varlığını kabul etmek değildir. Allah'a güvenmektir. Ve onun emirlerini gücünün yettiği oranda yapmaya çalışma gayretidir. Ve yeryüzünü imar etmekle de iman birebir ilişkilidir. Dolayısıyla salih amelle iman arasında doğrudan ve güçlü bir ilişki vardır. Salih ameli olmayanın imanı da yoktur.